Sizi sormalı.
Sultan Gazi meydandayız galiba.
Doğrudur, burası Sultan Gazi Meydan.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Hayattan memnun musunuz, değil misiniz?
Şimdi hocam hayattan yaşarsan memnunsun, biraz maddiyata bakıyor.
Tabii ki.
Biraz da dine bakıyor.
Evet.
Şimdi bizim şey sıkıntılı, ekonomi biraz hakikaten sıkıntılı. Son bu başkanlık sistemine döndükten sonra sıkıntı başladı.
Yani 2018'den bu yana geriye gidiş mi var efendim?
Çok var hocam. Şimdi diyelim ki 2000 lira, 1500-2000 lira olan kiralar şu an bir kiracı ev sahipleri de biraz gaddarlara denk gelirsen adamı kovuyor. Biraz yükseltelim diye diyelim.
Efendim şöyle bir aç araya girebilir miyim? Şimdi ev sahibinden ziyade arz talep meselesi. Yani zamanında konut yapmayıp planlamadan dolayı hükümetin de suçu olabilir mi?
Var, o da var. Hocam hükümetin zaten baştan balık baştan kokar derler.
Çünkü ben hem kiracıyım hem kira ev sahibiyim ama yani.
Öyle geliyor. Doğrudur. Doğrudur. Ben şimdi ev sahibiyim hocam. Bir iki de kiram var, ucuz kiralıyorum. Ne yapalım şimdi, kovalım desek biz kovamıyoruz. İnsan gibi yaşamaya çalışıyoruz. O dediğin hükümetin zaten yanlışlıklarından geliyor hocam.
Tabii.
Bu memlekette israf çok.
Evet.
Yolsuzluk çok. Bunu engellemeleri lazım bir defa.
Ama bakan dedi ki israf dedi çerez parası dedi Mehmet Şimşek.
Olmazsa olmaz. Çerez parası dedi o. Ya şimdi Mehmet Şimşek'e ne diyeyim? Mehmet Şimşek diyelim bir sene öncesine Tayyip Bey meydanlarda Halk Bankası'nı dolandırıyor diye yuvalatmış idi. Şimdi geri getirdik. Bir de merkez çok tuhaf.
Abi hakikaten o da tuhaf değil mi ya?
Merkez Bankası'na bir bayan getirdik Amerika'dan. Kılıçdaroğlu diyelim biz Millet İttifakı'ndaydık. Kılıçdaroğlu yani biraz para buldum dışarıdan iyice yuvalanmıştı ama maalesef Tayyip Bey de aynı şeyini yaptı. Ne fark etti şimdi? Bir tane kadın getirmişler. İsmini bilmiyoruz, cismini bilmiyoruz.
Ya
Gaye, Gaye bilmem ne. Ya bizim Naci Ağbal vardı.
Evet.
Veya daha değişik insanlar vardı. Ben Bayburtluyum. Naci Ağbal da bizim hemşerimiz. Yani ne kadar kötü bir şey yaptı ki bu Gaye, ne kadar iyi bir şey yaptı getirdik. Ne oldu? Yani sistem.
Kişilerle değil sistemlerle bizim sorunumuz olmalı.
Bir defa bizim baş şeyimiz, biz Allah'ın emirlerine uymadığımız için hocam faizli işlem döndüğü için şimdi bir faiz zaten Türkiye'de işliyordu.
Evet.
Hükümet de bir yeni bir faiz sistemi getirdi. Kur korumalı faiz.
Evet. KKM.
Doları engelleyeyim diye. Doları engelledin. Peki kardeşim dolar şimdi 28'e çıktı. Hem faizini veriyorsun hem onun üstüne bir de para veriyorsun. Zarar ettin diye kur farkı veriyorsun. Abi zaten seçimden önce bol bol iki tarafta zarar.
İki tarafta zarar. Hem kurdan
Bir Şevki Yılmaz hocamız vardı. Bizim bir 700 ton altınımız varmış galiba. Bozdur dağıt dedi. Tayyip Bey de ona uydu. Bol bol para bastı dağıttı. Erbakan hocam rahmetli derdi ki Özal'dan Demirel'e diyordu. O zaman da para basıyorlardı seçimden önce. Yahu sen karşısız para basarsan milletin cebindeki 3 liranın 1 lirasını alırsın derdi.
karşılıklı para. Tabii çalarsın.
Aynı o şekil oldu. Hocam çalarsın diyordu da biz şimdi ayıp olmasın. Büyüklerimize karşı saygısızlık olmasın.
Sahip olma.
Aynen. Saygısızlık olmasın diyor hocam.
Peki efendim belediye seçimi var önümüzde. Büyükşehir'de reyinizi kime kullanacaksınız?
Vallahi ben Saadet Partisi'nde gösteri adayı kullanacağım Sayın Hocam. Saadet Partisi'nden aynen.
Peki efendim diğer soru da şu: AK Parti'nin İBB adayı kim olmalı? Bir isim var mı aklınızda?
Vallahi Mehmet Tevfik Göksu olmasın da kim olursa olsun.
Niye?
Ben o arkadaş şimdi geçen gün video atmış biber Topluyor şeyden. 15 Temmuz Parkı var. Atçalanı bölgesi.
Evet,
Sağını solunu bina yaptılar. 15 Temmuz'dan Mustafa Çiftliği'ne doğru binalar geliyor. Arkada Adapark'a bakan yeri affedersin orayı da o yeşili de bitirdiler. Oraya da TOKİ'ye yine verdiler, bina dikiyorlar. Bir biber topluyor, gelenlere veriyor. Yahu sen onun tohumunu atmasın, ben ekiyorum. Tohumunu atmaz. Sulama yapmaz, sadece bir biberi topladım vatandaşa verdim. Al sana görüntü. Tamam park güzel, yeşil alan kalsın hocam ya.
Görüntü mü yapıyorlar?
Eğer kentsel dönüşüm yapacaksan alan var aracı hocam. Mahalleler diyelim buradan bir mahalle kaldırırsın. İşte Bayrampaşa'dan bir mahalle kaldırırsın. Bizim Esen'den bir mahalle kaldırırsın. Bir yeşil alanı bir ev yaparsın. Açarsın orayı da bir bloklaşma yaparsın. Kentsel dönüşüm böyle olur. Bizim kentsel dönüşüm evi söküyoruz. 5-6 kat bina aynı binayı oraya dikiyoruz. Yani bu şekilde dönem.
Belki de daha fazla.
Ya misal diyorum yani. Gerisini siz düşünün.
Peki efendim 21 yıldır AK Parti tek başında iktidarda.
Böyle genç dönüşüm olmaz. Doğrudur.
Ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Şimdi AK Parti tek başına iktidarda diyoruz ama aslında öyle değil hocam yani. Yani şu an karşı taraf altılı bloktu. Bir HDP de içine katılıyor tabii HDP ayrı bir seçime girdi. Kendileri de 6-7 blok oldular. Yani öncesinde AK Parti 21 senedir iktidara ilk geldiğinde FETÖ'yle falan çok güzel bir danışık dövüş yürüdü hocam. Amerika'da beraber.
Rahmetli Erbakan diyordu ki oraya öğrenci veren İsrail asker verir diyordu.
Abdurrahman Evet, aynen o şekildir hocam. Doğrudur. O laf doğrudur hocam. Abdurrahman Dilipak Bey var yazar. Onun evinde toplantılar yapıyorlar. Amerikalılar, FETÖ'lüler bizim AKP'nin hocaya bırakıp giden arkadaşlar. Hocayı yarı yolda bırakıp Fethullah Gülen'i eşi olanlar bir 10 sene sonrasında yanlış yaptık. Gömlek değiştirdik dediler. Sonra şimdi hocaya sahip çıkıyorlar ama hocam hocanın yaptığı sistemi yapmıyorlar ki. Hoca havuz sistemi yaptıydı. Havuz sisteminde emeklisine %300 vermişti, askerine %75 vermişti. Yani hocanın yaptığı sistemi yapsalar yine yeter. Ya tamam şimdi kabul ettik ki ülkenin ekonomik durumumuz var. Ya iyiye gitmiyoruz. Ya kardeşim bir CHP'de de iyi bir adam olabilir. İyi Parti'de olabilir, Saadet Partisi'nde olabilir. Ya bu adamlar, ekonomist adamları topla. Toplansın hocam ya. Gelin ülkemiz bu halde bir ortak karar alalım. Ne yapalım? Ülke nasıl düzelecek? Bir hareket yapalım ya.
Peygamber Efendimiz hicrete giderken mihmandarı müşrik.
Aleyhisselatü vesselam. Aynen doğrudur hocam. Aleyhisselatü vesselam. Aynen o şekilde hocam. Şimdi bir de bizim işi eline verilmiyor hocam.
Şu an iş eline verilmiyor mu efendim?
İşi eline verilseydi bu şekilde olmazdı zaten. Şeyi kaldıracağız dediler.
Ahir zaman alametleri birisi o. İşi eline vermemek.
Mülakatı kaldıracağız diye seçimden önce söz verildi. Daha hala o herhalde kalkmadı. Mülakat adam seçim şeye giriyor, imtihana giriyor, alıyor 95-100 puan. Onu mülakat deliyorsun. İşte kendi partidaşın, kendi yandaşın. Hocam bütün kadrolara kendi adamlarına doldurdular yani.
Peki efendim bu kadar kötüyse, yönetemiyorsa 21 yıldır kazanıyor.
Sıkıntı bu.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Doğrudur. Şimdi hocam millete bağlıyoruz. Millet seçmiş. Şimdi hocam derdi ya ben belamı istiyorum diyor. Oy verirsen bela seni bulur derdi. Şimdi hocam olsaydı rahmetli yaşasaydı derdi ki AK Parti'nin kapısına bir pankart assın derdi. Faizinden bu zamana kadar kimse başarılı olamamıştı. Faiz bizi batırdı diye bir pankart astırırdı yani hocam. Hoca olsaydı astırırdı derdi.
Ülke nereye gidiyor? Ne görüyorsunuz? 5 yıl sonra nerede olacağız?
5 yıl sonra hocam ne olacağını Allah kerimdir demiş. Hiç bilemiyorum yani. Şimdi bizim toplumumuzda düzelme şansımız zor. Allah'ın elinden düzeleceğiz. Allah'ın dediğini yapacağız. Hocam dünya tarihinde görülmemiş deprem oldu biliyorsunuz.
Evet ben Malatya'lıyım.
İki tane deprem üstü oldu. Kim ibret aldı hocam?
Nereye gidiyoruz? Alınmadı hocam ya. O bir iki gün bir düzelme oluyor, ondan sonra yine aynı tas aynı hamam devam ediyoruz. Hocam ben şimdi bazen camiye gidiyorum. Cemaate bakıyorum, diyelim mesela nereye gittim? 3 tane cami var bizim Karabekir'in mahallesinde. Camideki cemaatin en az 100 katı kahvelerde, kıraathanelerde oyunu oynayanlar hocam.
Bilinçli değil mi müminler?
Sıkıntı var aynı. Mümin olamadık hocam, biz mümin olamadık. Biz Müslümanız şu an. Günahkar Müslümanlarız. Ben de dahil.
Ne fark var müminle ne abi?
Mümin çok kendine dikkat edin hocam. Etliye sütlüye yani karışmayan demeyeyim de o hani günahlar babında. Mümin farklı, Müslüman farklı hocam.
Biz Müslüman kalır, mümin olmaz.
Mümin, müminin aynasıdır diyor Peygamberimiz. Ama biz aynayı da kaybettik. Aynaya bakıyoruz, kendimizi göremiyoruz. Sıkıntımız o.
Sonumuz?
Sonumuzu Allah'ın dediklerini yaparsak iyi olacak. Yap demezsek, yani Allah'ın dediğini yapmazsak zor. Karanlık derken cennet var, cehennem var. Şimdi bir milletvekilinin adayı olan biri buradan, ismini söylemiyorum partinin. Bir abisi var bizim Trabzon'da, ben deistim dedi. Allah Allah dedim ya. Bu ne demek istiyor bu deist derken? Deist dedim, şimdi hadi ateistlik vardı, inanmıyor. Allah'a inanmayan ateist diyoruz. Deizm dediğinde Allah'a inanıyor, peygambere inanmıyorum diyor. Adam bir de şöyle bir laf dedi ya, peygamberlik babadan oğula gelmez dedi. Şimdi dedim ben buna ne diyeyim? Cevap vermedim ama içimde şey duruyor. Yakalayacağım onu yani. Ya arkadaş, peygamber kendi peygamberliğini ilan etmiyor. Allah'ın mucizeleri var. Bir yolla, bir ayetle, bir...
Kardeş doğmuş, kardeş yardımcı göndermiş olur mu Allah'ın?
Ya aynen şimdi biraz sıkıntı var hocam. Geçen gün bir kızı dinledim. Genç bir kız, genç bir bacımız. Biraz adı bir stil var böyle bir stili, o stili giyiyor. Ona sordular ki İhlas Suresini okuyabilir misin dedi. Dedim bu kız bilmez diye hesap ettim kendi kendime. Dedi ki ben 3 sene önce dinden çıktım dedi. Ben afalladım, Allah Allah dedim ya. Ne yaptılar buna da bu dinden çıktı. Ben İmam Hatip'te okudum dedi. İhlas Suresinde bir güzel okudu kız hocam. Çok zoruma gitti. Yani insan üzülüyor. Dün de bir video izledik, Twitter'da çıktı. Açık bir bayan ablamız, Türkiye'li. Başka bir Türkiye'li çarşaflı bir ablamıza biraz galiz laflar söyledi. Allah razı olsun, arkada bir genç, başka bir hanım cevabını çok güzel verdiler. Yani bu biz insanlar birbirimize saygılı olacağız hocam. Lazı, Türk, ben lazım, damadım Zaza, affedersin bir evlilik yaptıracağım. Kızıma bir Kürt alacağım herhalde, Adıyamanlı. Sıkıntı yok, biz Müslümanlar Müslümanlığımızı yapalım. Laz, Kürt, Müslümanlığımızla bir birleştiriyor. İslam bizi birleştiriyor hocam. Biz şimdi hiç sıkıntı olmaması lazım hocam.
Kimse Türk müsün ki sorulmayacak.
Ben nasıl açık bir bayana karışmıyorum. Üzülüyorum neden? Ya ben de cennete gitmek istiyorsam ya o niye gitsin cehenneme diye düşünüyorum. O da gelsin diyorum. Ama ben ona gidip galiz bir laf söyleyemem. Onların da bu açık insanların da bizim kapalı ahlak ve maneviyat hocamın zaten değeri oydu.
Önce ahlak ve maneviyat.
Ahlak ve maneviyat hocam.
Şu an o zayıf.
Aynen hocam. Biz adaleti yitirdik. Ahlak ve maneviyatı yitirdik. İsraf var, yoksulluk var, liyakat atama var. Bütün bu şimdi okullarla zaten bir sıkıntı hocam.
Şimdi bizim alttan gelen çırak yok. Ben mobilya satış yapıyordum. Benim oğlum bir sanatkarım. Mobilya marangoz ustası diyeyim hocam. Oldu olacak. Alttan gelen ne bir mobilya sanatkarı var, ne bir oto elektrikçi var, ne bir tekstilci var hocam. Çırak yok.
Herkes kolay para kazanmanın peşinde.
4 sene. O ayrı. Onu da çocuklar az bir dakika.
Kamera
Onu da hocam şöyle diyeyim ya, bizim okullarımız var. İlkokula 4 sene, ortaokula 4 sene, liseye 4 sene. Hadi Allah bu adam diyor ki üniversiteye gideyim. Sağ olsun Tayyip abi de çok güzel üniversiteler açtı. Bizim Bayburt'ta açtı. Ama bu adam bu okuldan çıktı mı sanat yok. Ne iş yapacak? Hocam affedersin kasiyerlik yapıyor şeyde.
sadece diploma var.
Yani bunu biz şimdi ilkokulu 4 okutalım.
Boş.
Ortaokulda okutalım. Öğretmen aileye alsın hele kardeşim gel senin bu çocuğun çok başarılı. Bu devam etsin. Tamam okula devam etsin. Ya bu eğer başarısızsa hocam desin ailesine ya bu başarısız. Gel bunu otomotor lisesi olsun, işte tekstil lisesi olsun, marangoz lisesi olsun. Hocam sanatkar gelmiyor. Şimdi Suriyeliler bir geldi alttan bizim bu şeyi doldurdu. Tamam. Suriyeliler tamam ne kadar hocam Avrupa Birliği diyor ki daha yeni bir anlaşma piyasaya çıktı. İngiltere'nin basından çıktı hocam.
Deposu. Depo olacak.
Biz üzüldük yani. Bizim milletvekili var Mustafa Kaya, o son önergesi verdi.
İyi bilir meslektaşımız.
Kardeşim bu nasıl bir şey ya? Ya kardeşim şimdi sen bu Avrupa'ya gidecek olan insanların önünü kesiyorsun. Neden? Bir 3 lira para gelecek. 5, onu da doğru düz vermiyorlar. Ya aç sınırı gitsin kardeşim. Avrupalılar diyor ki sen kaliteli doktorsun gel, kaliteli mühendissin gel. Geri tukakalar da bize bırakıyorlar.
Edirne'ye kadar ücretsiz götür yemeği ve gitsin oraya.
Var hocam. Ya hocam biz gitmek isteyeni bırakın gitsin kardeşim ya.
Seyahat özgürlüğü var efendim tabii ki.
Ya gitsin.
Herkes gitsin.
Adam durmak istemiyor. Ben diyorum ki sınırı kestim gel gitme. Bırakacaksın.
Seyahat özgürlüğü var. Nereye gidiyorsun?
En son zaten şimdi Afganistan'da bir Taliban geldi. O Amerika'yla anlaşmış olan, ona çalışan adamların hepsi o burra İran'dan doğru elini kolunu sallaya sallaya geliyor.
Tabii.
Nasıl olacak hocam? Bunlar yarın ileride sorun olur hocam. Bazı işte Urfa'da bile bir olay çıktı. Bir cinsel taciz olayı oldu. Hocam bu olur ya, olmaz diye bir şey yok ki.
Doğru.
Yolu açacağız. Gitmek isteyeni bırakacağız, göndereceğiz hocam ya.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.